Merhaba değerli kardeşlerim. Nur'a Yöneliş programında Allah'ın izniyle yeniden beraberiz. Kur'an ahlakı, imanın güzellikleri ve ahir zaman konularına yer verdiğimiz programımızda bu hafta kişinin iman etmesinin önündeki önemli engellerden biri olan büyüklük gururu, yani enaniyet üzerinde durmak istiyorum inşallah. İman etmek için öncelikle insanın aklının ve şuurunun açık olması gerekir. Akıl ve şuuru örten en büyük engellerden biri ise Kur'an'da iman etmeyen insanların bir özelliği olarak bildirilen bu büyüklük gururudur. Hepimiz Allah'ın yoktan var ettiği aciz bir varlığız ve yaşamamızı sürdürebilmemiz için de sürekli ihtiyaç duyduğumuz birçok detay vardır. Güç yetirebildiğimiz her şey Allah'ın bizlere ihsanda bulunmasıyla ve kuvvet vermesiyle gerçekleşir. Dünya üzerindeki her insan kendisini yaratan, var eden Allah'a muhtaçtır. İnsanın bu kadar aciz içindeyken hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını düşünmesi, kendini yeterli görmesi elbette ki akıl ve mantık dışıdır. Ancak gaflet içerisindeki bazı insanlar Rabbimizin şeytandan Allah'ım sana sığınırım, o inkar edenler boş bir gurur ve bir parçalanma içindedirler ayetiyle bildirdiği gibi tüm acizliklerine rağmen nefislerindeki gurur ve büyüklenme nedeniyle Kur'an ahlakına uygun olmayan bir ahlak sergilerler ve Allah'ı tenzih ederim, Allah'ı unutarak kibirlenirler. Yani enaniyet, insanın kibir ve gurura kapılarak Allah'a karşı kulluğunu unutmasıdır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin üçüncü hastalık olarak nitelendirdiği gurur hakkında bir sözünün şöyledir. Evet, gurur ile insan maddi ve manevi kemalat yani özelliklerden ve mehasinden yani güzelliklerden mahrum kalır. Eğer gurur saikasıyla, sevk etmesiyle başkalarının kemalatına, özelliklerine tenezzül etmeyip, yani değer vermeyip kendi kemalatını, özelliklerini kafi, yani yeterli ve yüksek görürse o insan nakıstır, yani noksandır. Bir diğer sözünde ise imanın kurtarılması için büyüklük gururunun terk edilmesi gerektiğini şu şekilde belirtmiştir. Bu zamanın bir hastalığı daha var. O da benlik, enaniyet, hotfürüşlük, yani kendini beğendirmeye çalışma, hayatını güzelce medeniyet fanteziyesiyle, gösterişiyle geçirmek, istihası, tiryakilik gibi hastalıklardır. Risale-i Nur'un Kur'an'dan aldığı dersin en birinci esası, şartı benlik, enaniyet, hotfüruşluğu terk etmek lüzumudur.
Ta ihlas-ı hakika ile imanın kurtarılmasına hizmet edilsin. Kur'an'da güzel ahlaka dair verilen bilgilerden biri kibirden sakınmaktır. Allah birçok ayetiyle insanlara tevazulu ve alçak gönüllü olmayı emretmiştir. Büyüklenmeyi ve böbürlenmeyi sevmediğini bildirmiştir. Kur'an ahlakını yaşamayan kimi insanlar kibir ve enaniyeti önemli tavır bozuklukları olarak görmedikleri için bu yönde nefislerini eğitmeye de gerek görmezler. Bilgilerinden, mallarından, mevkilerinden, zekalarından, kültürlerinden, kısacası sahip oldukları maddi manevi her şeyden dolayı büyüklüğe kapılır ve diğer insanları küçük görürler. Çevrelerindeki insanlar arasında her zaman için en seçkin, en farklı, en akıllı, en güçlü, en üstün ve en dikkat çeken kişi olmak isterler. Kendilerinden daha üstün özelliklere sahip olan insanların varlığını gördükleri halde bu kimseleri takdir edemez, onlardan örnek alamaz, istifade edemez ve eksik oldukları yönleri kabul edemezler. Her zaman çevrelerindeki insanlara hükmetmek ister, her şeyin en doğrusunu düşündüklerini zannederler. Her fırsatta diğer insanları ezmeye ve bu şekilde kendilerini büyütmeye çalışırlar. Allah Kur'an'da insanları böyle bir tavır bozukluğuna karşı uyarmış, insanları tevazulu olmaya çağırmıştır. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen ne yeri yarabilirsin, ne dağlara boyca ulaşabilirsin. Enaniyetle din ahlakının gereklerinin bir arada yaşanmayacağı kesindir. Çünkü din ahlakının en önemli şartı yalnızca Allah'ın büyüklüğünü tanımak, yalnızca Allah'ı ilah edinmektir. Enaniyetli bir kimse ise kendini Allah'tan bağımsız, müstakil bir varlık olarak görür ve nefsinin emirlerini yerine getirir. Allah'ın kulu olduğunun şuuruna varamaz. Allah'ın kendisine vermiş olduğu özelliklerden ötürü büyüklenerek nefsini yüceltir. Kısaca kendi nefsini ilah edinir. Onu Allah'a ortak koşar. Yani enaniyetle din ahlakı değil, ancak şirk yaşanabilir. Din ahlakının amacı, insanın Allah'ı tanıyıp takdir etmesi ve ona yakınlaşması, onun rızasını elde etmesine vesile olacak ahlaki yapıyı kazanmasıdır. Bu açıdan bakıldığında enaniyet zaten dinin amacına tamamen ters bir unsurdur. Çünkü enaniyet ve büyüklenme Allah'ın sevmediği bir özelliktir. Allah Kur'an'da büyüklenenleri sevmediğini şu şekilde bildirmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. İnsanlara yanağını çevirip büyüklenme ve böbürlenmiş olarak yeryüzünde yürüme. Çünkü Allah büyüklük taslayıp böbürleneni sevmez.
Şüphesiz Allah onların saklı tuttuklarını ve açığa vurduklarını bilir. Gerçekten O müstekbirleri sevmez. Büyüklük gururu birçok yanılgıya ve davranış bozukluklarına neden olur. Mesela gurur insanı kadere teslimiyetten alıkoyar. Gururlu insanlar kendilerini çok beğendikleri ve herkesten üstün gördükleri için kendi akıllarına göre belirledikleri sözde doğrular ve prensiplerle hareket ederler. Bu nedenle hayatlarındaki her olayın kendilerinin belirlediği bir plan doğrultusunda işlediğini sanmak gibi yanlış bir zanna kapılırlar. Onlara göre istek ve tutkularına ters gelen herhangi bir durum olmuşsa bunun nedeni geçmişteki tecrübesizliklerdir. Ve çoğu kez de şimdiki aklım olsaydı veya keşke gibi ifadelerle bu durumu dile getirerek şu anki akıllarını beğendiklerini ima ederler ve geçmişte kendilerince yaşadıkları terslikleri şimdi yapmayacaklarını düşünürler. Oysa bu durum çoğu zaman onların kendi büyüklenmelerinden kaynaklanır ve Allah'ın yarattığı kadere teslim olmaktan gafil olduklarını gösterir. Kendilerini Allah'a şirk koşan bu kişiler hayatlarını kontrol etme gücünün ellerinde olmadığını ve geçmişte olduğu gibi şu anda ve gelecekte de Allah'ın belirlediği kaderi yaşamakta olduklarını kabul etmek istemezler. Halbuki doğduğumuz andan itibaren soluduğumuz havanın miktarından, gittiğimiz okullara, işimize, konuştuğumuz her kelimeye, aklımızdan geçirdiğimiz her düşünceye kadar tüm yaşamamız kaderimizde bellidir. Büyüklük gururuna sahip insanların bir diğer davranış bozukluğu her şeyin en iyisine ve en güzeline sadece kendilerinin layık olduğunu düşünmeleridir. Eğer çevrelerindeki biri kendilerinden daha güzel, zengin veya başarılı ise bundan çok büyük bir rahatsızlık duyar, hemen büyük bir kıskançlık hissine ve hırsa kapılırlar. Oysa Allah kullarına tüm özelliklerden dilediği kadarını vermiştir. İnsanın bunlardan dolayı hırsa kapılması, kıskançlık duyması ise son derece küçültücü bir durumdur ve o kişinin dünyaya olan büyük tutkusunun bir göstergesidir.
Bu durumda kullara düşen Allah'ın diğer insanlara verdiği nimetleri kıskanmak yerine Rabbimizin kendilerine verdiği nimetleri düşünüp şükretmektir. Çünkü şükretmek Allah'ın hoşnut olacağı bir ibadettir. Büyüklük gururunun kişiye verdiği zararlardan bir diğeri de gerçek sevgiyi bilmeden yaşamalarıdır. Gururlu insanlar Allah'ın insanlara verdiği önemli bir nimet olan imandan kaynaklanan gerçek sevgiyi hiçbir zaman tadamazlar. Çünkü gerçek sevgi fedakarlık gerektirir. Bu kişiler en çok kendilerini sevdiklerinden başkaları için fedakarlık yapmayı, onları sevmeyi hiç düşünmezler. Tam aksine hep sevilen, ilgilenilen, kişisel özellikleri ön planına çıkarılıp övülen kendileri olsun isterler. İmanda derinleşen müminler ise cennette sonsuza dek yaşayacakları gerçek sevgiyi Allah'ın izniyle dünya hayatında yaşamaya başlarlar. Allah'ın bununla ilgili bir ayetini okuyorum. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. İman edenler ve salih amellerde bulunanlar ise Rahman olan Allah onlar için bir sevgi kılacaktır. Müslümanlar Allah'a, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte tüm peygamberlere ve birbirlerine büyük bir sevgi ve sadakatle bağlıdırlar. Bu nedenle canlarıyla, mallarıyla Allah yolunda Müslüman kardeşlerini koruyup kollarlar ve desteklerler. Hak dinin ve güzel ahlakın insanlar arasında yayılması için büyük bir ihlasla hareket eder, hiçbir şeyi hiçbir zaman övünme konusu haline getirmez, insanlar arasında itibar kazanmaya çalışmazlar. Kamil iman sahipleri sergiledikleri güzel davranışları sadece Allah'ın bilmesinin yeterli olacağını düşünür ve bunu Allah'ın rahmetine vesile olacak bir yol olarak görür inşallah. Büyüklük gururu içinde olan kişilerin bütün hareketleri ve düşünceleri insanların gözünde değer kazanıp üstün olmaya göre ayarlıdır. Bu yüzden de gurur hastalığına yakalanmış olan kişiler hata yapmaktan çok korkarlar. Çünkü hata yapınca küçük düşeceklerine, insanların gözünde değer kaybedeceklerini düşünürler. Kendilerini her türlü hatadan soyutlamaya çalışırlar. Hiçbir hatayı kendilerine yakıştırmaz ve kabul etmezler. Asla hata yapmayacaklarını düşündüklerinden Allah'ın çok büyük bir nimet olarak verdiği tövbe etmek gibi bir ibadetten de mahrum kalırlar. Elbette bu kişiler kendi hatalarını görmedikleri, nefislerini eleştirmekten şiddetle kaçındıkları için kendilerini geliştirme ihtiyacı hissetmez, doğruyu ve güzeli bulamaz, kendi kurdukları küçük bir dünya içinde hataları, eksikleri ve kusurlarıyla yaşamayı kabul ederek büyük bir kayba uğrarlar.
Çünkü iyi ve güzel olan kendilerini mutlu edecek, rahat ettirecek, imanın güzelliklerini, vicdanları kabul ettiği halde sırf gurur nedeniyle kabul etmemiş olurlar. Değerli kardeşlerim, Rabbimizin şeytandan Allah'ım sana sığınırım, sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten sakındıran bir topluluk bulunsun. Kurtuluşa erenler işte bunlardır. Ayetinde bildirdiği gibi müminlere iyiliği emredip kötülükten sakındırmaları emredilmiştir. Müminler bu ayetin hükmü gereği hatalarını gördükleri müminlere hatırlatmada bulunur ve kardeşlerinin Allah'ın beğenmediği hatalı davranışlardan kurtulması için çaba gösterirler inşallah. Büyüklük gururu içindeki kişiler ise her zaman kendi akıllarının daha üstün olduğunu düşündükleri için eleştiri olarak kabul ettikleri bu durumdan tabii ki hiç hoşlanmazlar. Dolayısıyla da her zaman çok büyük bir kayıp içindedirler. Hak olan her türlü çağrıya kulakları tıkalı ve gözleri kapalıdır. Oysa Allah, şeytandan Allah'ım sana sığınırım, biz dilediğimizi derecelerle yükseltiriz ve her bilgi sahibinin üstünde daha iyi bir bilen vardır ayetiyle insanları bu yanlış düşünceden sakındırmıştır. Gururun insana verdiği bir diğer zarar insanı samimiyetten alıkoymasıdır. Gururlu insanlar hiçbir zaman gerçek kişiliklerini sergilemezler. Çünkü hedefleri daima herkesin takdirini, beğenisini kazanarak övülmektir. Güzel ahlaklı, takva sahibi, imanlı ve akıllı biri gibi tanınmak için sürekli dikkatlidirler. Bu dikkat kendilerini sıkmalarına, bakışlarının donuklaşmasına, yüzlerinin heykel kadar duygusuz ve kaskatı olmasına yol açar ve derin imanın getirdiği gerçek samimiyeti yaşamalarına engel olur. Çünkü her an hatalarıyla, eksiklikleriyle alay konusu olmaktan korkarlar. İnsanlara karşı hep uzak ve içten pazarlıklı davranır, hem kendileri kimseye samimiyet gösteremez, hem de bu uzak tutumları ile başkalarının kendilerine samimi davranmasına engel olurlar. Bu samimiyetsiz tutumlarını imani olgunluğa sahip müminler hemen teşhis edebildiği halde çevrelerindeki insanlardan bir dereceye kadar saklayabilirler. Fakat gizlinin gizlisini bilen, insana şah damarından daha yakın olan, insanı yaratan ve ruh sahibi kılan Allah'tan asla gizleyemezler.
Aklı örten, gözleri kör eden büyüklük gururu, insanları dünya ile sınırlı, övülmek, takdir edilmek üzerine kurulu son derece basit bir hayat içinde hapseder. Bu insanlar sadece kendi haklarını korumaya, kendi doğrularını yaşamaya, Kur'an ahlakından uzak, kendi prensiplerini uygulamaya şartlanmışlardır. Bu nedenle çevrelerindeki imanlı insanların güzel ahlaklarını görmez, onları örnek almazlar. Bu kişiler çevrelerinde ve dünyada yaşanan olaylarla da zaten ilgilenmezler. Oysa müminler kendilerine Allah'ın hoşnut olacağını umdukları en güzel ahlak özelliklerini kazanma yolunda eğitir ve ibadetlerini eksiksiz olarak yerine getirirlerken ezilen ve zayıf bırakılanların haklarını korumakla sorumlu olduklarının da bilincindedirler inşallah. Bu nedenle müminlerin ufku geniştir. Dünyada ezilen, haksızlığa uğrayan kimsenin kalmaması için Kur'an ahlakının tüm dünyaya hakim olması gerektiğini ve İslam birliğinin kurulmasının şart olduğunu bilir ve bu amaçla büyük bir fikri mücadele verirler. Müminler yüklendikleri bu büyük sorumluluk nedeniyle kendileriyle uğraşmaktan vesvese gibi ahiretlerine hiçbir faydası olmayacak şeytanın telkini olan düşüncelerden sıyrılır, kendilerini yalnızca Allah'a ve İslam ahlakının yayılmasına adarlar inşallah. İmanın kazandırdığı bu geniş bakış açısı ise Allah'ın dilemesiyle müminlere büyük bir güç, sağlam bir karakter ve heybetli bir görünüm verir. Gururlu insanların elde etmek için çaba sarf ettikleri ve asla sahip olamadıkları bu özellikler müminlerde Allah'ın dilemesiyle çok doğal bir biçimde ortaya çıkar. Büyüklük gururu imanın önündeki en büyük engeldir. Secde suresinde imanın en açık göstergelerinden birinin büyüklük taslamaktan kaçınmak olduğu açıkça bildirilmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Bizim ayetlerimizi ancak onlarla kendilerine hatırlatıldığı zaman hemen secdeye kapananlar, Rablerini hamd ile tesbih edenler ve büyüklük taslamayanlar iman eder. Din ahlakı, tevazu, teslimiyet, alçak gönüllülük, Allah'a karşı boyun eğicilik gerektirir. Enaniyetli bir kişide bu tür mümin özellikleri yoktur. Bu yüzden böyle bir kişi gerçek anlamda iman edemez. Bütün bunların yanı sıra enaniyet bir kişinin bütün ahlaki vasıflarının körelmesine, kalbinin katılaşmasına yol açan bir hastalıktır. Mümin, cömertlik, fedakarlık, sabır, anlayış, şefkat, merhamet, kararlılık, vefa ve bunlara benzer pek çok üstün ahlak özelliğine sahiptir. Oysa enaniyetli bir kimsede bu mümin özelliklerinin gerçek manada bulunması mümkün değildir. Bunların aksine enaniyetli kişi cimri, sadece kendi nefsinin çıkarlarını düşünen, sabırsız, anlayışsız, zalim ve bu gibi Kur'an ahlakına uygun olmayan özelliklerin toplandığı bir karakter yapısı sergiler.
Din ahlakının en önemli amacı insanın Allah'ın razı olduğu, beğendiği bu üstün ahlaki vasıfları kazanmasıdır inşallah. Böyle bir yapıyla ise elbette ki din ahlakını yaşamak ve onun hükümlerini gereği gibi yerine getirebilmek mümkün değildir. Kur'an ahlakı beraberinde Allah'a teslimiyeti, teslimiyet de insanın aczini bilmesini gerektirir. Her şeyin Allah'a ait olduğunu, kendilerinin Allah'a karşı eksikliklerini, acizliklerini bilen müminler, iman ile birlikte güzel ahlak özelliklerine sahip olurlar inşallah. Temiz akıl sahibi müminler, Allah'ın doğruyu yanlıştan ayıran bir anlayış nasip etmesiyle nefislerindeki büyüklenme arzusunu tamamen engellemişler ve şeytanın enaniyetinden arınmışlardır inşallah. Müminler Allah sevgisi ve korkularından kaynaklanan güzel ahlakları sayesinde çevrelerindeki insanlarla da son derece iyi ilişkiler ve güzel dostluklar kurarlar. Allah'ın rızasını ve cennetini ummanın huzur ve mutluluğunu yaşarlar inşallah. Allah imanın getirdiği güzellikleri yaşayan müminleri Kur'an'da cennet ile müjdelemiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ey mutmain, tatmin bulmuş nefis, Rabbine hoşnut edici ve hoşnut edilmiş olarak dön. Artık kullarımın arasına gir, cennetime gir. Değerli kardeşlerim, bu haftada programımızın sonuna geldik. Haftaya Allah'ın izniyle yeniden görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah hepinize hayırlı haftalar nasip etsin inşallah.